Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir seri olan Skyblock'a başlıyoruz arkadaşlar. Ee, ben hemen şu şeylerimi koyayım. Ee, Skyblock'ta burada bir ağaç olur normalde. Ben Cobblestone Generator'ı videoyu başlatmadan önce yaptım. Çünkü bazen olmadığı için serverlarda ben yaptım. Şimdi oldu. Ee, buradaki ağacı arkadaşlar ben e, kestim. Sonra öldüm, aşağı düştüm. Ama marketten aldım Jungle Wood. Ay hayır hayır hayır, kıpırdama kıpırda kıpırda, teleporting yapacak olmuyor. Ha tamam. Ee, money yazıyoruz. Bize burada yirmi bin lira veriyor. Bunları bura, bu serverın marketi de var ama marketten pek bir şey almayız gibi gözüküyor. Sadece cobblestone gidip alabilirim birazdan. Ee, ağacı kestik sayalım. Şuradan kestik. Burada bizim şeylerimiz var. Su kovamız falan var. Kaktüsümüz, mushroomumuz, bir ekeceğimiz e, havuçlarımız falan var. Öncelikle ben adayı büyütmek istiyorum. O yüzden toprakları teker teker kırmak istiyorum ben şu anda. Bu arada şu e, şeyleri chest'e koyalım. Öldük mü çünkü itemlarımız gidiyor ne yazık ki. E, başka şuraya kırsak mı? Kır burayı da. Burası kalsın mı? Kalsın burası. Şurayı da bir. Tamam. Evet. Tamam. Şimdi birazcık büyütelim, genişletelim burayı. Evet, bu arada F P S'i bayağı yüksek alıyorum. Hemen açıp kapadığımı siz orijinal F P S'imi görebilirsiniz. E mesela şu an düşüyor. Evet, çünkü bug'ı var. Şöyle baktığınız zaman yüz seksen dört F P S'lerde falan çekiyorum şu an Skyblock. Bayağı iyi bir F P S yeri. Ee, şu anda şunun yarısını almak istiyorum. Çevireyim. Oduna çevireyim. Ee, crafting yapayım öncelikle. Crafting'i şuraya koyduktan sonra bir şöyle çubuk ya- Oha, ne biçim bir bölüş. Çubuğu da yaptıktan sonra kendime hemen bir tane çapa ho yapayım. Ondan sonra pickaxe. Ondan sonra da yine birazcık daha çubuk. Ondan sonra bir tane de, bu arada ben hepsini tahtadan yapmaya gerek yok. Tahtayı harcadık. Sadece o oldu. Ben şimdi şunu bir şöyle yapayım. İnşallah lavda yanmaz. Yanıyor. O yüzden üzerini kapamam lazım. Orada bir, bir tanesi kaldı. Bu arada ben şunun üzerine hemen kapatayım. Nereye basacaktık? Şöyle bir kapatalım. Yanmıyor o zaman. Şuradan da açalım.
Bakalım olmuş mu? Bakın gördünüz mü, yanmıyor. Daha iyi. Ben burada birazcık taş kasayım. Hatta marketten taş alsak mı diye düşünüyorum da. Ee, değersiz blok alayım ben. Bir dakika, slash spawn yazıp bir değersiz blok falan alayım. Bir dakika. Bu arada çok F P S düşmesi olabilir şu an dedim ben size. Çünkü böyle olabiliyor burada. Ee, değersiz bir blok alayım. Taş seksen dolar. Kaç tane? otuz iki tane. Ha. Almıyorum. Bir altmış dört beşlik aldım da parama bakayım. İyi ya, on dokuz bin beş yüz yirmi bayağı bir para harcanmaz. Bu arada ikinci katı da satabiliyorsunuz. Mesela sen sat diyor, bunu sat. Geri sat, bir şey sat. Bunları satabiliyorsunuz buradan. Ben bu arada spawner falan alınıyor diye biliyorum da bunları mı alabiliyorduk spawner yerine? Evet. Veya karanlık yer yaptık mı galiba, e, kendileri spawn oluyorlardı arkadaşlar. Ben neyse slash home yazıp gideyim evime. Evet. Hı, evet git, geldik. <laughs> Geldikten sonra da kendimize hemen bir tane taştan, e, pickaxe yapayım. Kılıç da yapayım. Evet, kılıç. Bu arada texture pack'i P V P texture pack çaktırmayın. Şunu da yapacak olursak iyi. Ben şu şeyleri, jungle book'ları falan koyayım. Hemen bir şey yetiştirmeye başlayalım. Şunu yetiştirelim. Havuç ve bunu yetiştirebiliriz. Şuraya bir kazalım öncelikle. Sen, sen ve sen ekildin. Sorun yok. Bunlar burada ekilsin. Ben şu ho'yu koyayım. Bayağı da bir hızlı oynadım şu anda. Tamam, burada birazcık taş kasacağız. Bu arada bizim yemeğe, yemeğe ihtiyacımız olduğu için yanmıyor hiçbiri. Ama, e, bayağı, bayağı seri şu an. Bayağı seri yapıyorum. Ben şu şeyleri de koyayım mı, cobblestone'ları? Tamam, yenisini kasayım. Evet, gayet güzel, bayağı bayağı. Oyun sesi fazla mı az mı hiç bilmiyorum. Fazlaysa katlanın, azsa da katlanın, bilmiyorum <laughs> artık. Onu ben videodan izleyerek bakacağım. Ee, şu anda on yedi tane oldu, yeter ya, bu kadar çok da sıkıcı oluyor. Şunu alıp bir birleştirme, birleştirme diyorum, bir şey yapma yapalım. Bir şey yapma. Bu arada yine gece oluyor. Daha temin geceyi de açtığımda cobblestone generator yapana kadar internetten bakıp öyle oldu. Bu arada sıfır lag olabilir çünkü internetimde bayağı bir hızlanma oldu. Bayağı bir hızlı şu anda internetim ve serverda da hiç lag yok. Yani koyduğunuz blok gerçekten blok yani.
Hmm, evet. Heh, bitti. Ee, şimdi benim kum kazmam lazım. O yüzden kendime şuradan ee, bir altmış dört değil, şu on altılı alayım. Kum kazmam lazım ki adanın bir katman altı kum arkadaşlar. Göstereceğim onu da. Bir tanecik ben kendime şunu yaparım. Sonra şunları şuraya koyarım. Evet. Bir katman altında hemen kuma ulaşıyor. Neredeydi o kum? Evet, bazı yerler kum. Niye? Ay ay ay, ay, jeneratörü bozdum yoksa şu an. Çok şeyim. Ha tamam. Bozmamışım. Bir dakika. Bu lavın altı ne böyle? Şu an lav dünyadan aşağı akmıyor değil mi? Heh. Bakayım bir. Bu arada saat, saat de var, bayağı var. Hmm, şöyle bir yapayım ben. Evet. Hadi. Bunlar böyle sıkıcı yerler. Tamam tamam, güzel. Ee, bu kadar taş yeter şimdilik bize. Ben şu e, kumu ne yapacaktım ben? Kumu ne için aldım? Ha evet, ben ışıklandırma için almıştım. Hemen kendime bir tane fırın. Fırına yetmiyor. E, atam yetti. Bir tane bile arttı yani. Şunu şuraya şöyle koyarsak. Tamam. Ee, yakacak bir şey verin oradan bana. Şunu şuraya, şunu şuraya. Çünkü ben şimdi şu lavı kırıp hemen cam koyacağım ve o bize ışık sağlayacak. Ben şu deliği de kapatayım. Seni de kırayım. Bir dakika, ben şimdi ekim büyüteceğim ama bir de bir tane kemik alalım. Şuradan kemiği. İnşallah büyür. Bir, iki. Oh, büyüdü, tamam. Evet, ışık. İşte size bedava ışık, buyurun. Bu arada ben lav efektini kapamıştım bir aralar. Çok kapamışım, hiç akmıyor. Onu ben yapacağım. Oh my god. Büyür müsün? Yok, büyümedi. Bir tane daha lazım. Ee, bir tanesini pişirelim ya. Öbürünü de koyalım şuraya. Hatta onu da ekelim.
Bu tarla zaten geçici tarla olacak. Ben onu büyüteceğim. Bu arada hiçbir şeyi video dışında yapmak istemiyorum ben. Çünkü aşırı şeyler olabiliyor. Bazen ölebiliyoruz falan video dışında. Çok kötü oluyor onlar. Bu arada çok kötü oluyor işte. O kadar. Şunları da bir eksek sugarcane'lerimizi. Ama onun için şunu almamız lazım. Şunu bırak, şunu bırak. Evet. Heh. Bu, daha su lazımdı ona. Bu arada bunlar susuz nasıl büyüyecek? iki saatte anca büyürler. Ben orada suyumu alayım. Seni de bir kırabilirsek iyi olur. Play in Special Skyblock is late type. Şuraya koyalım. Heh. Baya güzel, tamam. Aha, tatam işte. Ama bu arada şunu alabilir miyim? Evet, alabilirim. Açlığımı doldurayım ve doldurdum. Hı. Bu da büyüsün, kendi haline takılsın. Başka bir şey ekebiliriz. Ben her şeyi ekeyim hatta ya. Çoğaltmamız lazım bunları. Bu neyse, karpuz mudur nedir artık. Neymiş? Pumpkin. Tamam, bu da bal kabağı. Bal, bunun suyu buraya yetiyor, tamam. Zaten bir, bir, bir blok su sekiz bloğa mı ne yetiyor, yetiyordu yani, o kadar. İyi, ben biraz daha taş kazayım bu arada. Oha! Lag'dan dolayı o sefer birazcık kötü oldu. Şurayı kırdım. Ben buraya çabuk kırılmayacak bir blok koyayım da. Heh. Mesela kazmayla toprak biraz zor kırıldığı için şöyle koyabiliriz. Ben de bunu o yine kırıyordum. Evet. Hop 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 hop. Abi. Dur ha. Tamam yeter ya. Şunları da genişletelim, zaten burada altmış dörtlük var. Tamam. Ona ezmeyeyim de. Heh. Biraz daha genişletin odayı, gerekmez başka, zaten aşağı inişler, yukarı çıkışlar falan yapacağız. Baya güzel olacak onlar. Hmm.
Tamam, şöyle şunları da. Bu arada ben bir şey unuttum. O çok önemli bir şey ekmeyi unuttum ben şu anda arkadaşlar. Hemen onları eksek iyi olur bizim için. Bir tane mi var? Oh my god. Ee, kesin satılıyordur ya. Oh, boş ver. Ee, şunu şöyle ekleyelim. Yok. Gel buraya. Şöyle, evet tamam, harika oldu. Şöyle ektik. Tamam. İyi ya. Şunları biraz daha yapalım. Genişletelim ve bırakalım burada videoyu. Oh, o kadar mı fırladın? Oh. Bu arada benim çanklar nedir de ilerlerde bir şeyler yok galiba bunda. Bazılarında oluyor, keşfedebiliyorsun da bunda yok. Tamam. Boşver. Şunları şuraya genişletmede kullanalım. Tamam, şunu şöyle. Tamam. <gasps> Disconnect yaparım. Disconnect. Sorun yok, sorun yok. Tamam, sorun yok. Bakın ben hemen kazmamı da yaptım. Düşmelerime alışacaksınız çünkü ben hep düşerim. Şimdi ben buraya çit döşemediğim, döşemediğim halde hep düşeceğim için Allah'tan ben şunları böyle chest'e koyuyorum da fazla bir şey kaybetmedik herhalde. Videodan bakarım ben ona. Ee, tamam ya. Ee, <laughs> sıkıntı yok arkadaşlar. Diyorum ezmeyeyim şunu. Ben kapatayım ben burada videoyu. Zaten kaç dakika olmuş? yirmi dakika oldu. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.